Sokullu Mehmet Paşa ismini duymuşsunuzdur. Sokullu Mehmet Paşa Osmanlı'nın en büyük ve en verimli, en faydalı sadrazamlarından birisi ve belki de en baştaki olarak gösterilir. Peki siz Sokullu'nun 21 yaşında Sırp Kilisesi'nde org çalarken oradan alınıp devşirildiğini biliyor musunuz? Mimar Sinan'ın gerçekte kim olduğunu biliyor muyuz? Pargalı İbrahim'i dizide tanıdık. Onun kim olduğunu biliyor muyuz? Türkçülük akımının ilk öncülerinden olan sadrazamlık ve İstanbul'daki ilk Meclis-i Mebusan'da başkanlık yapmış olan Ahmet Vefik Paşa'yı biliyor muyuz kim olduğunu? Onun için Fatih Sultan Mehmet'in döneminde kurulan o imparatorluk hiçbir şekilde insanları ayırmadı ve bunun peşinden gitti. Sonrasında imparatorluk özellikle hilafetin Osmanlı İmparatorluğu'na gelmesinden sonra ve Mısır'dan 2000'e yakın Molla'nın İstanbul'a sözde din öğretmeye gelmesinden sonra Türklükten uzaklaşmaya başladı. Bakın, Osmanlı'nın son döneminde etrakı bi idrak diyorlar. İdraksız Türk. Türk demek aşağılamak anlamına geliyor. İşte bu oyunu bozan Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır. Kurulan Cumhuriyet'in değerini gerçekten biliyor muyuz? Bunu düşünmemiz lazım. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nda görev yapan 218 sadrazamın sadece 101 tanesinin Türk kökenli olduğunu biliyor muyuz? Diğerlerinin Arnavut, Rum, Rus, Ermeni kökenli olduğunu biliyor muyuz? Ama hepsinin de devlete hizmet ettiğini biliyor muyuz? Arkadaşlar, bunları bileceğiz. Bu topraklara, Anadolu'ya, Türk vatanına, bu millete hizmet eden insanların kökeni, dini, mezhebi hiç önemli değildir. Bugüne kadar gerçekten Türk milletine, Türk vatanına hizmet etmiş, ırkı Türk olmayan insanlar da vardır. Ama bu toprağı seven insanlardır. Türk ırkından olup da bu ülkede ihanet eden yok mu? Şu anda da var, geçmişte de vardı, gelecekte de olacak.